Tarçın. Gel bakalım. Günaydın. Bizim evin hanımı çalışıyor. Ses geliyordur. Ben dışarı çıkıyorum şimdi. Sabah çocukları bıraktım. Tarçını çıkardım. Bir kahvaltı falan ettim. Yapacak pek bir işim yok. Hatta hiçbir işim yok. Biraz kitap okudum. Şöyle zaman geçsin diye. Çamaşırlarım temiz, evim temiz. Hiçbir işim yok yani. O yüzden dedim birazcık çıkayım dolaşayım öyle bir hani değişiklik olsun diye. Alacağım bir şey de yok. Alışverişimi de dün yapmıştım. Sıkıldım yani evde. Yağmur yağıyor ama yine de bir çıkayım şöyle bir dolanayım, turlayayım, hava alayım dedim. Öyle ben şimdi dışarı çıkıyorum. Aa, çok yağmur yağmış. Neyse şemsiyem var arabada. Hatta eşofmanlarımın üzerine şey giydim. Hırkamı giydim yani. Üstüme bile hani öyle düzgün bir şey almadım. Eşofmanlarım var. Olsun, olacak. Alışveriş edeceğim nasıl olsa. Botlarımı giydim. Hava ıslak. Böyle yağmurlu da değil de. Yani biliyorsunuz işte Hollanda havası. Leş bir hava var. Öyle ben bir dolaşayım. Belki bir şeyler görürsem alırım. Birkaç yerde indirim falan varmış. Ondan sonra eve geleceğim. Bu arada yemeğim de var. Dün karnabahar yapmıştım. Biraz fazla yaptım. Kıymalı karnabahar bugüne de kaldı. Onun yanına ek yapacağım. Poyraz yemiyor karnabahar. Efe seviyor. Efe yiyor. Sosis almıştım Türk marketinden. Dedim sosisli makarna yapayım. Çocuklar seviyor hem. Öyle, o da basit zaten. Şimdi yapmama da gerek yok. Çocuklar gelince yaparım, sıcak sıcak yerler. Bugün birlikteyiz. Primark'ta indirim var. Bayağı her şey indirimde. Çantalar falan. Plaj çantaları, bütün yazlıklar indirimde.
Şöyle pantolonlar falan var. Yazlık pantolonlar. Şortlar. Elbiseler. Ve bikiniler. 1 euro. Burada plajda giymek için bir şeyler var. Böyle tulumlar falan. Şortlar indirimde. Şunu beğendim. Şapkalar 1 euro. Şu çok tatlı değil mi? Yastığı var, hasırı var. Böyle bir set 7 euroymuş. Mayolar falan var 4 euro. Burada çantalar var. Bunlar da 7 euroymuş. Gözlükler 1 euro ama Primark gözlüğünü takar mısınız bilmiyorum tabii. Şöyle göstereyim onları da. Action'a geldim. Sadece gezmeye bakıyorum öyle. Güzel dekorasyon eşyalar falan var. Şimdi ben okulun önüne geldim. Eve dönmek istemedim. O yüzden böyle biraz hatta fazla dolaştım. 12.000 adım atmışım. Tatlı falan yedim sonra kendime jest yaptım öyle. Her zaman olmuyor. Ama bugün hem çok yürümüşüm hem de böyle moralim iyi değil. Yani hiçbir sebep yok ama yine de böyle moralim bozuk. Aslında var sebeplerim de o kadar büyütecek sebeplerim değil. Ben de kendime anlam veremiyorum. Niye bu kadar moralim bozuluyor? Bunlar bilindik şeyler zaten. Olan şeyler diyorum kendi kendime. Neyse yani kısa keseceğim o kısmı. Sizin de moralinizi bozmak istemiyorum. Gezdim, ettim, yedim, içtim. Hiçbir yerden bir şey almadım. Çünkü evet gerçekten ucuzluk vardı. Primark'ta olsun, işte New Yorker'da falan olsun. Ama ne elime alsam yani çok benzer bir şey bende var diyorum. İhtiyacım yok diyorum. O yüzden almıyorum. Hani almış olmak için de bir şey almak istemiyorum ucuz diye. Sadece Action'dan birkaç eksiğim vardı. Onları aldım. Onları da size gösteririm şimdi. Dediğim gibi okulun önüne geldim. Poyraz bahçede oyun oynuyor. Beni görmüyor. Ben uzağa park ettim ama ben onu görüyorum görüş açımda. Beni görürse şimdi gelmek isteyecek. Bisiklete biniyor orada. Çocukları alacağım, eve gideceğim. İşte onlara falan yemek yedireceğim. Böyle sıradan bir gün. Nedense böyle canım da sıkıldı. Arkadaşım falan aradı ama şey yapmak istemedim. Bugün ona da söyledim zaten. Bugün böyle biraz kafa dinleyeyim, yalnız kalayım ben biraz kendimi dinleyeyim dedim.
Öyle iyi geldi ama dolaşmak, gezmek. Bu arada gözümü soruyorsunuz. Teşekkür ederim. Gözüm 2 gün durdu. Hiç atmadı. Bu sabah tekrar başladı. Ama zaten bir hafta önce ben göz doktoruna gittikten sonra ev doktorumla tekrar randevum vardı. Randevu da beni nöroloğa sevk etti. Çünkü şıramda da bir atma başladı. Gözümde de var. Atak gibi geliyor yani. Bir geliyor böyle bütün gün hiç durmuyor. Sinirlerim bozuluyor. Ona da birazcık moralim bozuldu. Sonra geçti yani. 2 gün hiçbir şey yoktu. Hatta kendimi falan yokladım. Hiçbir şey yoktu. Dikkat ettim yani. Bakayım hani arada oluyor mu diye. Bu sabah kalktım. Yine başladı. Bilmiyorum. Olmazsa Türkiye'ye gelince tekrar bir göz doktoruna gideceğim. Hani nörolojik bir şey olduğunu düşünmüyorum ama ev doktorum düşünüyor. Bilmiyorum. Bakacağız. İnşallah kötü bir şey yoktur. Göreceğiz hep birlikte. Bu arada böyle hazır bekliyorum. Okulun önünde hani aldıklarımı bir göstereyim size diye çıkardım şöyle. Şu reçel kavanozlarından aldım. Çok hoşuma gitti. Renk renk. Birkaç tane daha aldım. Bir tanesini size göstereyim dedim. Bunlara reçel koyacağım. Zehra'ya giderken ona reçel yolu götürecektim. <laughs> Söz vermiştim. Onun için aldım. Ona birkaç tane koyacağım böyle. Hem şeftali reçelimden hem de incir reçelimden götüreceğim. Yakında bir görüşme planımız var. Anlamışsınızdır. Şunları ben Action'dan alıyorum. Bunlar gerçekten banyo, mutfakta hani bir şey döküldüğünde falan çok iyi oluyor. Pratik oluyor. Çamaşır sulu galiba bunlar. Öyle bir şey. Cleaning Wipes diyor. Bunlardan aldım 2 tane. Mutfak bezi aldım. Şunlardan Action'dan alıyorum. Mikrofiber bez. Bezlerim azalmıştı. Azaldıkça böyle alıyorum. Üçlüydü bu da. Poyraz'a şöyle bir şey aldım. Buna bastığınız zaman 2 dakika boyunca ışık yanıyor. Hem fırçaları eskimiş hem de hoşuna gider fırçalar diye düşündüm. Çok böyle canı istemiyor fırçalamak. Sabahları ben zorla <laughs> fırçalıyorum ağlaya ağlaya okula giderken. Bunu aldım, belki hoşuna giderse hani fırçalar dedim. Bunu da yine Zehroş'umun Miras'ını aldım. Arkadaşıma sordum, onun kedisi var. Bunu seviyor dedi. İnşallah Miracık da sever. Şunları çocuklara aldım. Bu ara küvete girmeyi çok seviyorlar. O yüzden şöyle banyo tuzu bunlar. Bir Efe'ye bir Poyraz'a aldım. Bir de şu bomba diyorlar bunlara. Suya atınca eriyor. Küçük küçük var içlerinde. İkisi kavga ediyor. Bir taneyi bölüşemiyorlar. Ben de şöyle çoklu aldım. Sonra benim oyuncaklarım var biliyorsunuz. Ben çok seviyorum. Bu dudak maskesi, ayak maskesi. Bu da göz petleri, gözaltı petleri. Şurada da yine bir maske var. Böyle denemek için aldım. Hoşuma gidiyor oynamak.
Makyaj temizleyicisi mendillerden aldım. Çocuklara şimdi sürpriz yapayım diye Milka aldım. Şöyle çikolata birer tane vereceğim onlara. Gerisini arabaya koyacağım. Şu şeyi göstereceğim size. Birkaç kişi daha yazdı bana. Hatta Almanya'da sağ olsun bir tane eczanede çalışan bir arkadaş da yazdı. Magnezyum iyi geliyor gözlere demiş. Spear bakın şey için, hani gözdeki kaslar için falan da iyi geliyormuş. Ben bunu az önce şeyde baktım. Kruidvat'ta baktım. 14 euro gibi bir fiyatı vardı. Ve şeyi de aynı. Markası da aynı. Ha, bana biraz pahalı geldi. İnternete bakayım dedim. Orada varsa. Çünkü hani iyi geleceğini de bilmiyorum. Sadece denemek için alacaktım. Sonra Action'a girdim. Vitaminler gelmiş. 3,5 euroydu bu. Yani nasıl olabiliyor orada 14 euro, burada 3,5 euroya da satılabiliyormuş demek ki bu. Çok şaşırdım yani. Direkt böyle karşıma çıktı. Orada da aynısına bakmıştım. Herhalde böyle tarihiyle falan ilgili bir sorun olmaz. Yine bir incelerim içine ama yani orada tarihi burada zaten 2023'e kadar. Orada 14 euroya satıp burada nasıl 3,5'a satılıyor gerçekten hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi aldım denemek için. Her gün bir tablet alacağım herhalde bundan. Öyledir diye düşünüyorum. Yine bakarım internetten. 40 kapsülmüş. İyi gelirse devam ederim. Böyle aldıklarım bu kadardı arkadaşlar.
Çıkarmıştık. Böyle öğretmen yaptırdı.
Öğretmen yaptırdı. Ayakkabılarını çıkartır mısın? Bakayım, çok güzel olmuş. Ketin mi yaptın sen?
Hı?
Bayıldım. Efe'nin bir sosisli makarna tarifi varmış. Ben sosisli makarna yapacaktım ama o size yapacak.
Bak.
Çekeriz, tamam mı Efe?
Aha.
Çok güzel bir fikri var.
Bak nasıl?
Bakalım nasıl olacak. <laughs>
Fare olacak.
Aa, çok güzel olmuş Boyri.
Ve kapalı.
Kalp oldu, çok tatlı. Poyraz'ın sınıf arkadaşının annesi Türk o da. Aşure yapmış verdi bana. Sıcacık daha. Akşam Levent gelsin. Valla bu işe en çok Levent sevinecek. Çünkü en sevdiği tatlı herhalde aşure. Bir de baklavayı çok sever. Ben bu sene yapmadım. Neden diyeceksiniz? Her sene yapıyorum. Bir kazanı kendim yiyorum. Pek kimse olmadığı için hani verecek kimse de olmuyor. Öyle. Şimdi bunu şöyle kenara kaldırayım. Sıcak daha buzdolabına koymayacağım. Soğusun. Efe Bey'le makarna tarifimiz var sırada.
Değil mi?
Suyu kaynatıyoruz. Bakayım ne yapıyorsun?
Sonra
Of ya, olmuyor ki bunda. Dur. Dur. İçinde var mı?
Yok.
Yok. Tamam.
Yavaşça batır.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Oradan değil, yanından batır.
Yanından mı? Tamam. Hı?
Heh, at içine. Tencerenin içine at. Kırmadan batır.
Ben de yapacağım.
Hadi sen de yap.
Ver.
Bak şimdi.
Hı.
Hop bak bak. Böyle. Ama yavaşça batırman lazım. Böyle batırıyorsun. Tamam mı?
Ben biliyorum.
Bir de bu tarafına.
Ha?
Bakayım oldu. Bir tane daha batır. Oldu mu?
Evet.
Şimdi nereye?
Oo, güzel oldu ama öyle yaparsan pişmez.
Pişer.
Allah.
Şimdi nereye?
Sen de yiyecek misin Poyraz?
Yapalım bayağı, akşam baba da denesin.
Şimdi ne yapacağız?
Akşam baba da denesin anne.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız?
Batır. Öyle pişireceksin onu.
Nereye batıracağız?
İçine.
Buraya mı?
Hı hı.
Dur.
Bir şey olmaz.
Düşenleri bırak, ben toplarım.
Güzelmiş değil mi tarif?
Öyle oluyor.
Life hack. YouTube'da gördüm. Bak bak geldi. Hop.
Bakalım verir misin? Bir tane koparmam gerek.
Bak pişince nasıl güzel görünecek bak.
Hadi bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
Hı hı.
YouTube'da çok güzel görünüyor.
Ben de.
Sen bunu YouTube'dan mı öğrendin?
Evet.
Hele bak.
YouTube'dan anne YouTube'dan da bir şeyler öğrenebiliyormuşsun değil mi?
Tabii ki. Eğer bir şeyi iyi kullanırsan iyi olur, kötüye kullanırsan kötü olur.
Evet.
İyi bir şeyler öğrenmek istersen tabii ki öğrenirsin.
Bak o yüzden böyle yapma demiştim ama neyse. Bir şey olmaz.
Kırılanları koydum içine. <laughs> Görüntüsü bu şekilde. İnşallah güzel bir şey olur.
Pişerse
Bir şey olmaz, pişerse yiyebilirsin. Problem değil. Efe de bir yandan yapıyor. Efe'nin fikriydi bu.
tam da
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
Evde de deneyebilirsiniz.
Evde de deneyebilirmişsiniz.
Korona karantina da yapabilirsiniz.
Karantina. <laughs> Evet, karantinada.
Yine karantinaya girersek bunu mutlaka deneyin.
İnşallah girmeyiz. Ne dersin?
kaldı.
Bakayım. Ne oldu? <laughs> Kediye benzedi. Ayakları var.
Ha, kedi. Aslında biraz kedi benzedi evet.
Bakayım. Sen mi yaptın onu?
Hı hı.
<laughs>
Bir şey burada.
Evet. Vallahi iyiymiş böyle. Çocuklar yemek yapıyor. Ben oturdum buraya. <laughs> Efe. İyi vallahi böyle. Hep sen yap yemekleri bence. Ha, ne?
Ben de.
Olur mu? Sen ne istiyorsun tatlı? Sosisin kokusunu mu aldın yoksa? Ha? Bak.
Sosisin kokusu. Sen de mi istiyorsun? Tamam, sana da düşer bir tane. Ama bir tane, mideni bozuyorsun sonra. Okey? Yemeklerimizi yedik. Çocuklar böyle bir şeyler falan içiyorlar. Bu arada size bunu göstermek istiyorum. Bu kitaba başladım. 2 gündür okuyorum. Bayağı yarısına kadar geldim. Bunu Türkiye'deki bir arkadaşım önermişti bana. Onun için başladım. Güzel bir kitap. Eğer okumak isterseniz ben de size bir kitap tavsiye etmiş olayım.
Taktı. Kendime taktı.
Ne yapıyorsun sen? Poyraz'a kendini mi sevdiriyorsun sen? Sen Poyraz'a kendini mi sevdiriyorsun? <laughs> Poyraz'a kendini mi sevdiriyorsun sen? Çirkin seni. <laughs> Efe dersini aldı, yukarı çıkıyor. Dersini bitirip yatacak. Üzerine giyecek. Şurayı kapatayım. Hadi sen de.
Ben de yatayım.
Tamam, sen de 5 dakika izle. O da bir şeyler izliyor. 5 dakika izleyecek. Sonra da uykuya. Hadi geç yatağına. Çabuk yatağına. Buraya da yeni halı almam lazım. Çünkü buranın halısını Efe'ye verdim. Efe'nin halısı büyük geldi. Onu kaldırdım. Poyraz'a yeni halı alacağım. Hadi bakalım yatağa.
Bana niye yeni almıyorsun?
Alacağım aşkım, internetten söyleyeceğim.
Ama niye koymadın?
İnternetten sipariş vereceğiz. Hadi yat.
Niye benimkini koymadın? O büyük mü geldi?
O çok büyük geldi anneciğim. Hadi.
Ha.
Gir bakalım yatağına. Hadi iyi geceler.
Benim bebek bir şeylerim.
O 5 dakika bak sonra yatıyoruz.
Benim bebek.
Benim de şimdi yerleştirmem gereken çamaşırlar var. Onları yerleştireceğim. Ondan sonra dermaroller yapmayı planlıyorum. Haftada bir ya da iki yapıyorum. Ondan sonra da şu gözaltı pedlerinden falan kullanacağım. Deneyeceğim yani, bakalım nasıl olacak. Derma roller'ım da burada. Onu temizledim, hazırladım. Size bir iyi geceler diyelim. Çocukları yatırıp ben de biraz böyle cilt bakımı keyfi yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.